Bir gün hayvanlar aleminde çok büyük bir yarış düzenlendi. Bu yarışta çok hızlı bir çita ve çok dayanıklı bir deve kuşu yarışacaktı. Herkes çok heyecanlıydı. Acaba bu yarışı kim kazanacaktı? Çita çok hızlıydı. Daha yarışın başında öne geçti. Ama yarış uzundu. Hızlı olmak kadar dayanıklı olmak da önemliydi. Yolda küçük engeller vardı. Deve kuşu dikkatle ilerledi. Çita ise biraz dinlenmek zorunda kaldı. Bitiş çizgisi artık çok yakındı. İkisi de son güçleriyle koşuyordu. Yarışı deve kuşu kazandı. Çita ise elinden geleni yaptığı için gururluydu. Çünkü önemli olan kazanmak değil, vazgeçmeden denemektir.